Efendimiz Aleyhissalatu vesselam Mekke'de yaklaşık on üç yıl yaşadıktan sonra Mekke müşrikleri Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam'ın hayatına kastetme girişimleri bulununca Allah Celle Celaluhu ona hicret etme müsaadesi verdi. Efendimiz Aleyhissalatu vesselam Mekke'den Medine'ye geldi. Medine'de Talal Bedrularla karşılandı. Musab bin Ümeyr genç bir sahabiydi, Mekkeliydi, zengin bir ailenin çocuğuydu. Bir giydiği elbiseyi bir daha bir sene boyu giymeyecek kadar zengindi. Allah Resulü onu yetiştirdiği şekliyle daha vahyin, Kur'an-ı Kerim'in çok az bir bölümü inmişti. Onu buraya gönderdi. O Medine'de insanlara tevhid inancını anlattı. Onun yetiştirdiği ekip Medine'deydi. Efendimiz Aleyhissalatu vesselam'ı onlar karşıladılar. Efendimiz buraya geldi ama aradan kısa bir süre geçtikten sonra Mekke müşrikleri Müslümanlara saldırı için yola çıktılar ve Bedir Savaşı oldu. Bedir Savaşı'nda yaklaşık yetmiş tane müşrik Müslümanlar tarafından öldürüldü. Öldürülenler Mekke'deki insanların zoruna gittiler. Özellikle Ebu Sufyan karısı Hint gibi yakın akrabalarını Bedir'de kaybedenler dediler ki biz bu işin intikamını alacağız. Yapılan istişarede Bedir'e katılmamış ama Bedir'e gidip de orada şehit olanların kıymetini bilen insanlar kendi cengaverliklerini gösterebilmek için, Allah yolunda savaşabilmek için Allah Resulüne dediler ki ya Resulallah gel dışarı çıkalım, şehrin dışında bu savaş orada olsun. Efendimiz Aleyhissalatu vesselam ise bir şehir savaşından, şehir müdafasından yanaydı. Medine'de kalıp Medine'de Medine'yi savunmak istiyordu. Diğer sahabilerin istişaresini Efendimiz Aleyhissalatu vesselam kabul etti. Kendi hücrelerine girdi, geri çıktı. Evinden çıktığında üzerinde zırhı vardı. Ama sahabiler dediler ki ya biz ne yaptık, Allah Resulüne adeta akıl verdik, yol gösterdik. Oysa biz onu dinlememiz lazımdı dediler ama iş işten geçmişti. Efendimiz zırhını giymişti ve dedi ki bir peygamber zırhını giydi mi bir daha çıkarmaz. Dolayısıyla sizin dediğiniz yere gideceğiz, savaşacağız. Efendimiz Aleyhissalatu vesselam buraya gelmek için Medine'den yola çıktığında şurada Şavut denen bir mevki var. Oraya gelindiğinde ordunun içerisinde bulunan yaklaşık üç yüz tane münafık orijinal isimleriyle dediler ki ya bizim Muhammed'in davasıyla ne davamız var? Mekkelilerle girip niye savaşacağız? Biz geri dönüyoruz dediler. Daha yolun üçte birine gelinmişken Efendimiz Aleyhissalatu vesselam'ı yolda sattılar. Efendimiz Aleyhissalatu vesselam onların yarı yolda ayrılmasından ordunun morali bozulmasın diye dedi ki biz hangi gaye için yola çıktıysak onu tamamlayacağız dedi ve buraya geldiler. Efendimiz Aleyhissalatu vesselam önce ordusunu bir konuşlandırdı. Nasıl konuşlandırdı? Sahabilerden yaklaşık elli tanesini bu tepenin üzerine koydu.
Şimdi diyeceksiniz ki hoca bu tepenin ne özelliği var? Değerli kardeşlerim, şuradaki dolguları düşünürseniz, aradan geçen bin dört yüz seneyi düşünürseniz bu tepe tarihin içerisinde yaklaşık sekiz kat küçüldüğü söyleniyor. Şu gördüğümüz bu tepenin hemen bittiği yerde dar bir geçit vardı. Bu dar geçit Müslümanların abluka altına alınmasını engellemek için tarihi bir öneme sahipti. Bu tepenin üzerine yerleştirdiği insanlar şuraya yaklaşanı oklarla yukarıdan vurabiliyorlardı, aşağıdan kendileri bir zarar görmüyorlardı. Müslümanlar orada, müşrikler karşı tarafta, şu gördüğünüz alan savaş alanının olduğu yer. Hazreti Ali gibi, Hamza gibi diğer sahabiler ön tarafa çıktılar, yaklaşık ona yakın sahabi Mekke müşrikleriyle vuruştular ve hepsini yendiler. Daha sonra savaş başladı. Efendimiz Aleyhissalatu vesselam orduya verdiği emirler yerine geldiği için gayet rahattı. Daha henüz o günlerde İslam'a girmemiş olan Halid İbni Velid askerleriyle, atlarıyla birlikte şuradan geldi. Buradan geçmeye iki defa çalıştıysa da Okçular Tepesi'ndekiler vazifelerini çok güzel yaptıkları için buradan geçemediler. Yapılan savaşta Mekke müşriklerinden on küsür kişi öldürülüp yere düşünce Mekke müşrikleri geri çekilmeye başladılar. Geri çekilmeye başlayınca bu tepedekiler kendilerine verilen o ilk talimatı unuttular. Bu tepedekilerin değerli kardeşlerim kırka yakını aşağı inince bu tepeyi şuradaki hurma bahçeliklerinden seyreden Halid İbni Velid bu tarafa doğru saldırınca bunlar daha tepeye çıkamadılar. Tepedeki on kişi gelen iki yüz elli kişiyi durdurmaya yetmedi ve Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın ordusu hem bu taraftan hem de tepenin bu tarafından abluka altına alındı ve ortada kaldı. Bu tepedekilerin hatası peygamberin hayatıyla neticelenecekti neredeyse. Allah Celle Celaluhu başınızdakilere itaat edin dediğinde eğer o emir hangi sıygayla verilmişse o sıygayla değerli kardeşlerim emri yerine getirmemiz lazım. Emre muhalefet olmaz. Kendi başımıza içtihad olmaz. Rabbim Celle Celaluhu bu tepede ve aşağıda savaşan herkesten razı olsun ama bir yanlış olmuştu burada. Değerli kardeşler, şu Uhud Harbi bakıldığında her yönü açısından bizim için önemlidir. Müslümanlar açısından önemlidir. Gelin şu Uhud'da Uhud şehitliğini ziyaret ettiğiniz zaman kendinizi Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın yerine koyun. Kendi yaşlarında amcası olan Hamza, Hazreti Hamza'yı kaybetmiş. Yine kendisi gibi genç olan Musab bin Ümeyr'i kaybetmiş. Abdullah bin Cübeyr'ler, diğer sahabiler burada şehit düşmüşler. Allah cümlesinden razı olsun. Allah Celle Celaluhu cümlemize sarsılmaz bir iman nasip eylesin. Parayı, pulu, mevkiyi, makamı gördüğünde yanlış yapan Medine münafıkları gibi olmamayı bizlere nasip eylesin. Rabbim hepinizden razı olsun. Gününüz mübarek olsun. Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın değerli kardeşlerim hayatını mutlaka okuyun.